Yılbaşı Müslüman için şu anda ağır bir imtihandır. Kolay gelebilir, mesuliyetini duymayan bir insan için bunun nasıl bir tehlike olduğunu, ahirette başımıza nasıl bir bela açacağını bilmeyen için bu basit gibi görünebilir. Ben siz kardeşlerimi uyarmak zorundayım. Ben anlatırım, isteyen istediğini yaşar yine. İsteyen o hindisini yine kızartır. O, o kendi bileceği bir şey. Ama ben diyorum ki bir Müslüman Hristiyan bir adeti, Hristiyanların yaptığı, özellikle yaptığı bir şeyi onlar yapıyor, biz de yapalım ne olacak diye yaparsa o onların dininden olarak mezardan kalkar. Siz onu isterseniz Fatih Camii'nden kaldırın. İsterseniz her gün arkasından Yasin okuyun. Bu Fatma abla çok iyiydi, çok iyiydi ama yılbaşında hindi kızartırdı. Çok iyiydi Fatma abla. Görürsün iyi miydi, kötü müydü?